Yazın en sıcağı, adımı fısıldayan güzel sesi. Bulutlardan tenime düşen damlalar gibi ferahlatır bakışları içimi. Serinliklerinde dolaştığım orman yeşili gözleri. Aklımı alır karda yürürken bıraktığı izleri. Kilit tutmaz saçlarının kokusu. Dağılır toplayamam ki. Aydınlatır gecemi kahkahalarının arasındaki ışıltı. Penceremdeki sabah rüzgarı, rüzgarların en güzeli. Duvarımda asılı ayçiçeği tarlasındaki resmi. Uzatır elini, en kara gecelerde söker atar şafağı. Can suyu olur, kaplar hasretlerimin üzerini.